Birinci İmanın Şartları. Altı farz. İslam inancının temelini oluşturan altı şart. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, Kur'an, Tevrat, İncil, Zebur gibi. Peygamberlereİnanmak, Hazreti Muhammed dahil tüm peygamberlere, ahiret gününe inanmak, öldükten sonra dirilmek, hesap vermek, cennet ve cehennem. Kadereİnanmak, hayır ve şer, her şeyin Allah'ın takdiriyle olduğuna inanmak. iki. İslam'ın şartları, beş farz. İslam'ın temel ibadetlerini oluşturan eş şart, kelime-i şehadet getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh demek. Namaz kılmak, günde beş vakit namaz kılmak, oruç tutmak, Ramazan ayında oruç tutmak, ZekatVermek, malının belirli bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermek, hacca gitmek, maddi ve bedeni imkanı olanların ömürde bir kez hacca gitmesi. Üçüncü namazın farzları. on iki farz. Namazın geçerli olması için yerine getirilmesi gereken on iki farz. Niyet. Namaza başlarken hangi namazı kıldığını kalben niyet etmek. İftitah tekbiri. Namaza Allahu Ekber diyerek başlamak. Kıyam, namazda ayakta durmak. Kıraat. Namazda Kur'an'dan bir miktar okumak. En az Fatiha suresi. Rükû. Eller dizlere gelecek şekilde eğilmek. Secde. Alnı ve burnu yere koyarak secde etmek. Kade-i ahire. Namazın sonunda ettehiyyatü duasını okuyacak kadar oturmak. Selam. Namazı sağa ve sola selam vererek bitirmek. Tertip. Namazın rükünlerini sırasıyla yerine getirmek. Tumanine, her rükünde bir süre durmak, sükunetle yapmak. Huşu. Namazda huşu içinde olmak. Kalben Allah'a yönelmek. Abdest. Namaz için abdest almak. Dördüncü abdestin farzları, dört farz. Abdestin geçerli olması için dört farz. Yüzü yıkamak. Kolları dirseklerle beraber yıkamak. Başın dörtte birini meşetmek. Ayakları topuklarla beraber yıkamak. beş. Guslün farzları, üç farz.
Guslün, boy abdesti, geçerli olması için üç farz, AğzıYıkamak, burnu yıkamak, bütün vücudu yıkamak. Altı. Teyemmümün farzları, iki farz. Su bulunmadığında teyemmümün geçerli olması için iki farz. Niyet etmek. Temiz toprak veya toprak cinsinden bir şeye elleri vurup, yüzü ve kolları meshetmek. Toplam otuz iki farzı. Altı İmanın şartları. yirmi beş İslam'ın şartları. on iki namazın farzları. dört abdestin farzları. üç guslün farzları. iki teyemmümün farzları.